Bugüne kadar yapılan en iyi Türk dizileri listesinde birinci belli oldu. Efsane yapımlar sıralamaya bile giremedi. I M D B Türkiye'de gelmiş geçmiş en iyi yirmi beş yerli diziyi seçti. İşte o dizilerden bazıları. Ben de Özledim, Avrupa Yakası, Mutlu Ol Yeter, Bir Demet Tiyatro, Ramazan Güzeldir, Hatırla Sevgili, Çemberimde Gül Oya, Kardeş Payı, Suskunlar, Üsküdar'a Gider İken, Kaygısızlar, Bizimkiler, Kurtuluş, İşler Güçler, Yedi Numara, Beş Kardeş, Süper Baba, İkinci Bahar, Tatlı Hayat, kırk altı Yok Olan, Karanlıkta Koşanlar, Ezel, Behzat Ç. Ve birinci olan Leyla ile Mecnun.